Neresini atayım tam olarak sen gel.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler.
Basın
Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan 24 Kasım günü 1981 yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu sebeple düzenlenmiş olan çelenk sunma törenini arz ederim. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nın okunması. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Raşit Refik Küçükağanıcı Milli Eğitim Çelengini sunacaklardır. Arz ederim. Sizleri Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk sonsuzluğa uğurladığımız öğretmenlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından söylenecek İstiklal Marşımıza davet ediyorum. Arz ederim. Dikkat!